Şuraya bak Sinan abi.
Ama Galatasaray, ama Galatasaray hakikaten Türkiye'nin en büyük futbol markasıdır arkadaşlar. Bunu kabullenmiştir artık. Bunu kabul edelim. Galatasaray'ı kabul edelim. Bizi onurlandırdılar. Göğsünü yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarımız göğüslerini gere gere geziyorlar.
Evet.
Geziyorlar. Galatasaray dediğin zaman bir Türk takımı, Ajax gibi takımı orada üçlük yapıyor.
Saygı duruşuna geçiyor. Ve deplasmanda üç sıfır ya.
Daha yapacak. Göreceksiniz. Galatasaray burada on beş on altı yaparsa şaşmayın. Şimdi kim geliyor? Union Berlin mi?
Saint Gilloise.
San Julius mı?
Evet.
San Julius, Union Berlin nerede?
Saint Gilloise. Union Berlin yok. Union Union Saint Gilloise diye geçiyor.
Union, Union, Union Saint Julius. Ha, Union Saint neyse önemli değil.
Union Saint Gilloise.
O geliyor. Onu da yendiği an bak Madrid falan bu konsantrasyonla Madrid falan vız gelir. Göreceksin. on beş on altıda yaparsa şaşmayın Galatasaray.
Yapabilir.
Yapmasa da canı sağ olsun. O geceyi bize yaşattı Ajax. Müthiş bir geceydi. Liverpool'u dize getiriyorsun sen. İşte santrafor farkı bu.
Bu tabii.
Eintracht Frankfurt maçında Osimhen yoktu.
Tabii. Ne kadar etkiliymiş değil mi? Ne kadar önemliymiş.
Bakın ne kadar farklı Osimhen'in. Osimhen bir takım. Bir santrafor sadece gol atmaz. Bir santrafor sadece golcülükten ibaret değildir. Bir santrafor takımın her şeyidir. Takımın yıldızıdır. Başrol artistidir santrafor.
Evet.
Bütün topları onda toplanır. Bütün oyun hücum aksiyonlarını o yapar. Bütün sağa sola deplase olur. Ama bu farklı bir adam. Bu farklı bir adam. Bunu bakın bugün Galatasaray, Fenerbahçe bugün yüz elli milyon euroya bir santrafor alsın, Ocak ayında getirsin. İnan bu Osimhen'in yaptığı etki yapmaz Ertem. Bu Osimhen çok farklı. Bugün Tammy Abraham.